İyot damlası nasıl kullanılır? İyot mucize bir mineral olarak adlandırılıyor. Bundan tam iki yüz yıl önce bulunmuştur. Bütün hücrelerin iyottan faydalanabilmesi için Lugol iyot tavsiye ediliyor. İyot eksikliği birçok hastalığa neden olabiliyor. yüzde iki ve beşlik formları vardır. yüzde ikilik olanda daha az iyot bulunmaktadır ve doz ayarı daha kolay yapılabilmektedir. Eğer daha fazla iyota ihtiyaç varsa o zaman yüzde beşlik olan seçilir. Peki Lugol iyot nasıl kullanılır? Bir bardak suya bir iki damla Lugol iyot damlatarak kullanabilirsiniz. Her sabah kahvaltıdan sonra içilmesi tavsiye edilir. Lugol iyotu başlangıç için mutlaka bir iki damla gibi az miktarlarda kullanın. Eğer cilde dışarıdan sürülecekse o zaman mutlaka sulandırarak uygulayın. yüzde ikilik olanı bire bir oranında, yüzde beşlik olanı da beş katı oranında sulandırın. Kesinlikle sulandırmadan cilde temas ettirmeyin. Çünkü yakıcı bir mineral olduğu için cildinizi tahriş edebilir. Püf noktası: C vitamini iyotun etkisini azaltmaktadır. İyot tükettikten sonra iki üç saat boyunca C vitamini tüketmeyin. Portakal ve limonda bulunan doğal C vitaminleri de buna dahildir. Gargara olarak da kullanabilirsiniz. Bir bardak suya bir damla iyot damlatın ve gargara yapın. İyot gargarası ağızda oluşabilecek enfeksiyonları ve dışarıdan gelebilecek bakterilerin vücuda girmesini engellemeye yardımcı olacaktır. Mutlaka doktorunuza danışın. Sağlıklı ve mutlu kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.